Senin ne işin var orada? Sen ne diye geldin oraya?
Ya ben kızların orada olduğunu öğrenince emin olmak istedim. Gözlerimden görürsen.
Görünce ne olacaktı? Hı? Mevzu mu çıkaracaktın? Ne yapacaktın?
Yok. Gelip sana söyleyecektim.
E gelip söyleseydin o zaman. Bir gelip söyleseydin önce. İş işten geçtikten sonra söylesen ne olur? Ben biliyor muyum, bilmiyor muyum? Bir söyle. Geçen de adamların kapısına dayanmışsın. Benim paramın peşine koşmak sana mı kaldı?
Yok ama ben sadece...
Sadece ne Kumru? Herkes kafasına göre hareket ediyor. Asiye ayrı telden, kızlar ayrı telden, sen ayrı telden. Düşmanlarımız pusuda beklerken bir de siz böyle yaparsanız ben nasıl güçlü olacağım? Bu konak nasıl ayakta kalacak? Bundan sonra sınırlarını bileceksin. Öyle kafana göre oraya buraya gitmeyeceksin. Anladın mı Kumru?
Sen benim ne yaşadığımı hiç bilmiyorsun. Bu konağa geldiğimden beri duyduğum hakaret, gördüğüm eziyet benim artık burama kadar geldi. Anlıyor musun? Sen bana hanım ağa oldun dedin ama ben o konakta bırak hanımlığı insan bile değilim. Hepsi olmuş bir kalabalık. Ben bir başımayım. Sana oyun oynandığını görünce kanıma dokundu. Seni düşündüm. Suçum düşünmekse suçluyum tamam. Tamam suçluyum.
En başından sen demedin mi? Kolay olmayacak, alışacaklar demedin mi? Dedin demedin mi? Ve kolay değil. Biliyorum. Ben senin ne yaşadığını, sana ne yaptıklarını gayet iyi biliyorum. Ama dağılıyoruz Kumru. Herkes bir tarafa gidiyor. Bir de başı bozukluk musallat olursa konağa, herkes kafasına göre hareket ederse düşmanlarımıza gün doğar. Onlara bu imkanı kendi elimizden mi verelim?
Haklısın. Affet. Düşünemedim.
Düşünemedim yok Kumru. Düşüneceksin. Sen artık hanım ağasın. Düşünmek zorundasın.
Ağam.
En son karar sizin dedi ve gitti, öyle mi?
Ha öyleymiş. Öyleymiş de Celal Ağa'nın bu aralar ne dediğine pek itimat edilmez. Yani ne yapacağı belli olmaz bence.
Vallahi ben diyeceğimi dedim. Ben o konağa dönmem daha. Bence siz de dönmeyin. Ya onca zulümden sonra niye dönesiniz ana?
Bak Zeynep'im iyi diyorsun ama bak Allah korusun oradan ayrılırsanız sokaklarda bir başınıza ne yaparsınız siz? Olmaz ki öyle kızım.
Vallahi o konakta Celal Ağa'nın korkusuyla yaşamaktansa dışarıda hayatta kalma korkusuyla yaşarım daha iyi.
O iş öyle değil kızım. Sen şimdi kızgınlıkla böyle konuşuyorsun ama bence pek ne dediğinin farkında değilsin.
Ben ne dediğimin çok farkındayım ana. Bence siz ne yaptığınızın farkında değilsiniz.
Zeynep.
Bak Zeynep,